Hakan, e, kadınlarla ilgili bir kitap e, çalışması yapmayı denedim. E, altı ayrı yaşanmış çiftlerden e, vaka tespit ettim. E, bunlardan bir tanesi İstanbul'a bin küsür kilometre mesafedeydi. Çünkü gerçek aşkı ararken inanın bana çok zorlanıyorsunuz. Kendi anne babanızdan ve çevrenizden de bilirsiniz. Sonuçta gittim bu bin küsür kilometreye. İşte Selahattin Bey ve eşi Belgin Hanım. Ee, Selahattin Bey çok özetle ifade edeceğim size. İşte on iki Eylül öncesinde idamla yargılanıyor. Üniversiteden aş- aşıklar bunlar. Ee, Belgin e, hemşireyken e, onun yargılanma süreci içerisinde e, hapishaneye gidip e, eşinin, daha doğrusu sevgilisinin ihtiyaçlarını karşılıyor. Fakat hastane diyor ki sen bir teröristle görüşüyorsun. Buna devam edersen seni işten çıkaracağız. O da tınlamayınca işten çıkarıyorlar. Bu kez ailesi duyuyor. Ailesi de evden kovuyor. Ee, ve artık hemşire değil, artık evinde kalamıyor. Fakat e, aşkı için on dört sene boyunca çalışıp didinip onun ihtiyaçlarını karşılayıp, ki o çıktıktan sonra da artık böbrek hastası olmuştur. E, eşi için e, bir yemekçi açıyor. Belgin ablanın e, sofrası bu. E, o yemekçi dükkanından elde ettiği gelirle de eşine bakmaya devam ediyor. Çok büyük bir aşk gibi görünüyor. Gidip e, Selahattin Bey'le görüştüm. Selahattin Bey şunu söyledi. Murat dedi, e, bütün ilişkilerde femen manevrası denilen bir kavram vardır. Nedir dedim bu? İlişkinin bir anında kadın e, kendi otoritesini kurmak için anlamsızca bir atağa geçer dedi. Söz gelimi bir e, dost meclisindesinizdir. E, gereksiz bir kıskançlıkla e, erkeği suçlayabilir. Erkek de sevgisinden aslında ortada bir suç unsuru olmadığı halde savunmaya girdiği anda dedi aslında dizginleri vermiş olur. Bu kavramı çok anlamadım dedim. Dedi ki bak dedi, Güneydoğu'da çiftler evlendiğinde e, Güneydoğulu erkek eşinin önünde işte atıyorum bir kediyi ya da bir canlıyı parçalarmış. Yani böyle eliyle öldürürmüş. Kadın o ilk gece korkusundan bütün dizginleri erkeğin eline verirmiş. Çok ilkel görünse bile dedi, bunun e, nedeni femen manevrası denilen, yani kadının dizginleri ele geçirmesinin önüne geçmek için alınmış bir tedbirdir diye ifade etti. İlginç geldi bana. Sonra bu femen manevrası ile ilgili araştırmaya devam ettim. Evet, hemen hemen tüm çiftlerde kadının e, ilişkinin bir noktasında dizginleri ele geçirmek için yaptığı bir operasyon olduğunu görüyoruz. Peki bu operasyon doğal mı planlı mı diye sorduğumda Selahattin e, abim bana şöyle ifade etti. Selahattin abim dediğim e, kitabımdaki karakterlerden biriydi bu arada. Yaşamış bir karakter. E, hem planlı hem işten gelen bir dürtüyle ilişkinin bir anında bütün dizginleri ele almak için bir operasyon başlattığını
Evlilikler e, her bölgede biraz farklı e, e, cereyan eder. Mesela şeyde Güneydoğu'da, Doğu'da, hatta bizim e, bu e, Doğu Akdeniz'de, mesela ben babamdan da dinlemiştim, annemden. E, Erkek gerdek gecesi girer girmez ya bir kuşun kafasını kopar ya da çok şiddetli bir tokat atar. İşte benim babam anneme böyle yapmış, tokat atmış. Tabii çok şiddetli bir ilk gece olunca kadın erkeğin sözünden çıkmaz duruma geleceğine inanıyorlar ve öyle davranıyorlar. Daha batıda biraz daha farklıdır. Orada erkekten çok kadın girişim yapar. Yani dizginleri ele geçirmek üzere. Mesela bir akraba ziyaretinde, bir dost ziyaretinde erkeğin çok basit hatalarını e, abartarak e, erkeği zor durumda bırakır. Savunmaya çekilir erkek. Savunmaya çekildikten sonra da işte sen şöyle yapsan daha iyi, böyle yapsan daha iyi şeklinde dizginleri ele geçirdikleri e, vakadır yani. Bunlar e, olan şeylerdir. E, kadınlar da evlerde egemen olmanın yollarını buluyorlar bir şekilde.
Hakan, senin böyle bir yaşanmışlığın var mı?
Aklıma gelmedi şimdi öyle birden sorunca eee, yok herhalde. Ama benim öyle şimdi o anlattığın örnekteki gibi dizginleri elime alayım her şeyi, benim böyle bir niyetim, düşüncem yok ki zaten, o bir tavırdır ya. Yani bir de gideceğim bir hayvanı parçalayacağım. Ama hiç olacak iş değil. Bir şiddet gösterisiyle ben eğer dizgini ele alacaksam almayı vereyim ki öyle bir insanla ilişkiye de girmeyi vereyim zaten. Yani
Şimdi Hakan, ama zaten sen de ben de ekstrem tipleriz. Yani biz e, doğayı, e, canlıları, hatta tüm mağdurları seviyoruz. E, biz hep e, tercih ederken mağdurların yanında olmayı, zayıfın yanında olmayı tercih ediyoruz. Hani e, bu genel anlatımlar zaten bizi e, değil de genel e, yapıyı e, resmediyor. Ben şöyle düşünüyorum. E, yani sadece e, Güneydoğu ya da e, Türkiye için değil, dünyanın her yerinde kadın erkek ilişkilerinde ya da sevgi ilişkilerinde halen çözülememiş, tanısı konulamamış belli başlıklar var. Yani bu femen manevrasına yönelik olarak bilimsel hiçbir çalışma bulamadım. Onu hemen söyleyeyim size. Bu neden böyledir bilmiyorum.
evet,
Hakan'ın dediği gibi ben onu söyleyip tekrar sana sözü bırakacağım. Ben de kendi ilişkilerimde asla, yeri gelmişken söyleyeyim, ben ondan üstün olayım, ben ailenin reisi olayım gibi kavramlarla hareket etmedim. Çünkü hayat müşterektir. Birlikte yönetilmesi gerekir. Bir sevgi ilişkisinde de sevginin güzellikleri gibi e, gelen kötü günlerin sorumluluğu da müştereken üstlenilir kanaatindeyim.
e, tabii genele baktığın zaman işler zaten e, ya Genelin düzelmesi, toplumun düzelmesi, bu toplum bilincinin değişmesi zaten benim için pek mümkün olmayan bir şey. Yani birey tek başına iyi bile olsa o toplumun içine girdiğinde mutlaka o topluma uyumlanmak zorunda kalır. Çünkü başka türlü yaşayamaz o toplumun içinde. Bir kere bir sistem oturtturuyorlar ve ondan sonra sen o sisteme uymazsan, mesela bugün maske takmazsan adamdan dışarı çıkamazsın diyor. Bu hep sistemle ilgilidir. İstemese bile insanlar bazı şeylere uymak zorunda kalır. Ha, uymazsa evinde öyle paşa paşa oturursun. Artık o raddeye getirdiler. Yani anarşistler bulunmasın. Böyle e, bozguncu tipler ortaya çıkmasın. Sisteme kimse karşı gelmesin. Biz ne dersek o olacak mevzusuna geldik. Benim kanaatimce ben şey yapmak istemem. Yani hiç ilişkiye girmeyeyim daha iyi o zaman. İlla birine hükmedeceksem ya da biri bana hükmedecekse ben zaten uzaklaşırım ondan.